Merhabalar arkadaşlar.
Güzel, bu senin bu arada.
Merhaba.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte. Evet. Korku oyunu oynayacağız. Efe başlat.
Ama tablet kaldı içeride.
Saç şimdi.
Bak bak böyle bir şey.
Abi götünüz.
Nazmiye.
Arkadaşlar abone olun. Abone olmazsa bana ne, çok da sikimde. Çok da umurumda amına koyayım. Abone olun.
Granny Hall.
Arkadaşlar bir saniye.
Geliyor, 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 geliyor.
Ekran çok kötü oldu. Ekranı ayıracağım.
Fener.
Tamamdır.
Evet arkadaşlar.
Geliyor, Granny geliyor.
Bence motordan kaçalım.
Evet.
Çok karanlık bu. Ya ben üşümüş çıkışım. Oyundan karanlık oyundan.
Aşkım çok pardon.
Evet.
Don ben düştüm balkondan. Danten çok iyi popon.
Nerede?
Pon ben vurdum ben de bon.
Kapı anahtarını buldum. Kapı anahtarı aç.
Bom bom topaç duvan neseni.
Buraya gelecek bu arada. Ben bodruma iniyorum. Buraya gelecek.
Efe. Esneci çok severiz.
Arkadaşlar biraz kalitesiz bir dakika, bir saniye lütfen. Bir
Hayır hayır, bir yanlışlık var.
Benim karakterim ne?
Şöyle.
Ultra.
Öyle mi?
Ben
Güzel.
Ben
Evet.
Ay nasıl bağırıyor abi.
İyi, iyi.
What the fuck?
Gelin.
Karılara bir kere C5 C5 2 var.
Tamam tamam tamam.
Anahtar var.
Onu orası.
Nerede? Geliyor.
Gidiyor gidiyor gidiyor, gelmiyor.
Aha.
Geliyor.
Geliyor.
Geliyor mu?
Evet.
Geliyor. Efe Batum'a. Ne dursana.
Evet arkadaşlar çıkın.
Kuşlar beni de alın. Kuşlar beni de alın.
Help!
Kuşlar.
Hello. Wait! Help!
What?
Geç kızım tekrardan.
Arkadaşlar.
Tamam tamam.
Help!
Help me, help me, help me, help me.
Öner gece beni takip edin.
Neredesin?
Üst kata çıkacak.
Hadi.
Geliyor geliyor.
Gelmiyor. Geliyor mu?
Geliyor.
Aşağı gelin.
Geliyor. Efe size bir Korktum valla.
Gelin. Sizi sevmez.
Korktun mu?
Evet.
Gelin.
Kork.
Gelin.
Tövbe estağfurullah. Ama bak.
Benzin koy benzin
Benzin koymak için daha bir tane daha bir şey koymak lazım.
Evet lan at onu yere.
Hadi. Motora 3 kişi binebiliyor muyuz lan?
Anahtarı buldum.
Buraya gelecek.
Anahtarı buldum.
Buraya mı gel?
Çabuk ol, evet.
Oğlum oraya gel.
Buraya gireceğim ben.
Ben de.
Buradan görebiliyor mu?
Yok. Arkadaşlar gelmesi bekleyeceğiz.
Anahtarı buldum.
Mustafa bir çık be.
Ekip çıksanıza.
Mustafa götünü görüyorum ben.
Gelecek.
Hadi.
Geldi.
Geldi.
Ne ses çıkarıyor böyle ağlıyormuş gibi. Bak da değil mi? Yakında bir dinlemiş Ömer dedi.
Gitti gitti.
Kesin oraya da. Geliyor mu acaba?
Gitti gitti çık.
Evet. Geliyor geliyor.
Hani ya?
Ses gibi duymuyor sesi.
Ses her yerden geliyor mal.
Diye.
Yine önden geçeceğim.
Oğlum anahtarı buldum.
Hı.
Orada.
Hani ya?
Aa, bağırıyor duymuyoruz mu?
Gelin.
Orada.
Hani ya?
Ben buldum sizi.
Deme oldu çünkü.
Ve devre sende mi?
Ne?
Devre sende mi?
Hani ya?
Devre.
Ne be, bende değil.
Güzel Leves Efe'de.
Bende mi? Değil. O bendeymiş.
Elinde ne var?
Hadi ya. Hızlı ver geleceksin. Söylüyorsun.
Eski neredesin? Üst kata çıkalım.
Ben çatıya çıktım geliyor. Yemin billah.
Şimdi geldi inanmıyorum.
Geliyor.
Geliyor geliyor. Beyler oyun çok.
Ama bir bana buldum.
Üst kat, üst kat, üst kat.
Oğlum. Koş burada nasıl
Tamam gelmiyor gelmiyor.
Efe gel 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 gel. Gel gel gel.
Geliyor geliyor.
<laughs>
Bunu aç.
Nereye? Nereye?
Bir de devre aşağı orada.
Bunu. Crowbar aç şu crowbarla aç.
Roba nerede?
Elinde gel.
Elinde.
Ya tıklasana tıkla.
Oğlum ne açayım?
<laughs> Tıkla tıkla kutuya tıkla.
Ya tıklanmıyor. Ha.
Ne var?
Ne var? Bok var.
Amına koyayım çıksana.
Geldi.
Evet.
Bok var oğlum ne?
Ama geldi ben diye bağırıyor.
Çıksana amına çık çık.
Bir
Aga çok ışık var bir saniye. Bera çok ışık var. Ben o yüzden şey yapacağım. Bu perdeyi kapatacağım.
Orada lan. Ahmet ben
Oğlum ben çatıya çıkıyorum.
Efe yukarıda yani
Buraya gelecek.
Aa, geliyor geldi.
Neredesiniz?
Ben hemen yatağın altına gireceğim. Bak şuraya gelecek. Ama gelmeyecek.
Arkadaşlar.
Geldi. Oğlum.
Arkadaşlar onlar şimdi gitmesini bekleyeceğiz. Aşağı gitsin. Bekliyoruz şu an.
Dışarı
Onlar üst kata çıkınca ben söyleyeyim.
Geldi.
Çok şey yapacağım. Ama ben bunu geçelim altın şey.
Tekrar anahtarı buldum. Anahtarı da tekrar.
Gelme. <laughs> Ne yapayım lan?
Onu oyarasınız onu. Oyalayın onu.
Tamam. Gelme o.
Şuraya çıkın üst kata.
Ne?
Çıktı, ben hep ses yapıyorum.
Kendime gireceğim abi.
Ben hep ses yapıyorum.
Aşağı indi. Tamam. Onlar oyalıyor şu anda arkadaşlar.
Aa.
Isınma lan.
Ne?
Aslında oğlum.
Tamam. Açtım çoktan doğan
Tekrar bir tane buldum arkadaşlar. Onu oyalıyor musunuz?
Evet.
Mal be.
Kim?
Oyalayın onu.
<laughs>
Oyalıyor musunuz?
Yok, oyalamıyor kanka.
Yedi.
Oyalıyorsunuz.
Oğlum. Oğlum gir lan.
Diğer ki bizden bir tabak.
Evet. Doğru.
Abi
Tamam.
Evet. Tamamdır.
Geliyor mal ya, yemin ederim.
Tamam.
Hı? Tamam. <laughs>
Oğlum niye bağırıyor? Bağırıyor. Sen söylüyorsun. Bağırma mı?
Oğlum ben niye çıkarıyorum?
Boşver.
<laughs>
Ananı sikeyim.
Ay ben ağlamam.
Ödümü kopardım.
Mustafa oyalı onu. Tamam atmıyorum. Git yatağın altına, yatağın altına. Oradan git yatağın altına bak. Al onu yatağın altına.
Bu ne?
Yatağın oraya git. Git artık diyorum sana. At onu yatağın oraya.
Ne?
Bak o gelsin oraya.
Açtım çok.
Beni kovalıyor.
Aa, Ahmet kovalıyor.
Ananı sikeyim.
Bile. Bile. Bile.
Ne kovalıyor?
Dedi mi?
Aha. Sen neredesin? Çıkın abi.
Bakayım.
Evet.
Yok.
Allah geldi. Allah. Hoş. Ayaklara bak biraz.
Ben çatı katındayım ha.
Ahmet geliyor.
Ananı sikeyim.
Tamam.
Bak bici. Gel.
Öleceğim ananı sikeyim.
Ahmet'le mi uğraşacak, senle mi uğraşacak?
Öleceğim öleceğim.
Mimi. Adı bici bana. Bici. Gel. Tamam. Korkuyorum.
Ananı sikeyim. Ananı.
Bici.
Aga bu.
Bici.
Üst katı sakın çıkma. Üst katı ben çıkacağım.
Tamam. Neredesin Bici? Gel Bici.
En üst kattayım ben.
O arkasındayım.
Çatı.
Bici. Gel.
Bunun içinde ne var?
Gel Bici Bici. Gel. Geliyor geliyor Ahmet geliyor.
Sıra.
Abi ben oraya.
Sıra.
<laughs> Ben oraya Bici. Gel Bici Bici. Gel bana. Ya abi takıldım ya.
Aga bir tek ben kaldım ananı sikeyim. Abi. Yanıma gelseniz Efe.
Efe. Öldüm he. Ben.
Ananı abi bir tek ben kaldım. Abi bir tek ben kaldım, ne yapacağım? Ekip. Ananı sıçtım. Efe. Efe. Efe neredesin? Oyundan açacaksın ha geride. Nerede? Böyle nerede abi?
Ay Efe çişini bitirmedin mi lan?
Abi. Ben de bekliyorum.
Ya.
Ahmet de mi?
Orada öl, ben de öldüm. Orada yakalıyormuş ya.
Ya oğlum bunun karanlık yapmayın ya.
De Karanlık yok ki. Kolay mı?
İntini Dusty.
Gelin.
Ben nerede oldum?
Dustin 9 var.
Lan oğlum ben nerede oldum böyle?
Aa, Games Ahmet.
Oh.
Games.
Sizi kaybettim diye çok korktum. Ne yeşil üst katta işi yok. Dur bir dakika.
Gelin.
Bak Ahmet sen oyala. Ben yukarı çeviriyorum.
Ben alayım mı?
Evet tamam tamam. Ben hiçbir şey yapamıyorum bu arada. Bak
Ahmet attım onu.
Kapat lan Efe. Kapat lan. Amına koyayım çık.
<laughs> Oğlum şu an ne yapıyorsunuz lan orada?
<laughs> Kes. Ananı.
Geldi.
Lan bize geliyor. Lan beni öldürdü.
Evet.
Orospu çocuğu ya. Lan.
Efe ses yap. Efe ses yap.
Gebertirim lan seni. Gebertirim lan seni. Gebertirim.
Musa şu an.
Ben de. Ama. Pardon.
Anlamına koy.
Ben değilim. Siz oynayın. Oynayana kadar. Oğlum ben bu oyundan çıksam atılır mıyım?
Evet, evet.
Böyle.
Evet. Açılıyorsun artık.
O zaman telefonu yapacağım.
Oğlum o niye osuruyorsun?
İzleyin.
Arkadaşlar Mustafa osurdu. Orası.
İnsanlık hali.
Efe gel.
Bok bok kokuyor.
Isıracak çekimi.
Üstün, Dustin, Üstün, Michael, Ma.
Efe Doğan bu en doğru Türk ismi ne olacak?
Ha?
Bu
Mamici.
Buraya gel. Kaç yaptı?
Atladım.
Ne adı?
Ha?
Aha. Köpek bana ver.
Ben atladım.
Gel.
Ahmet nereye gidiyoruz?
Sonra çıkacak. Bekle. Önden.
Burada mı?
Önden geç.
Kim?
Sen.
Hayır.
Gelsin gelecek mi? Ne?
Dustin, Mustin, Custin, Justin, Eleven, Eleven.
Amına koyayım gelsin ya.
Onun elindeki ne? Kepeten.
Evet.
Kerpeten. Ses çıkmıyor. <laughs> Aa şeyle açabilirdik.
Ben.
Ha? Ne? Şey vardı ya Ahmet elinde benim.
Ne?
Crowbar.
Koy açılma ama. Hamlar da açılıyor.
Ha?
Hamlar açılıyor. Koy, oyarı sana oyar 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 beni koy oraya.
Geliyorum. Oğlum korkuyorum. Geliyor. Bunu koyayım
Her şey tamam.
Ne?
ya
Her şey tamam. Her şey tamam.
Ben niye çıktım?
Ya. Sonra başladı ha. Başladı.
Başını açsana. Ama ben oyundan attım.
Girebiliyorsun.
Masum.
Ha, girebiliyorsun ama izliyorsun.
Kes lan sizi. Yar.
Evet.
Dustin Michael.
1, 2, 3, 4, anneni siktim. Tövbe tövbe. Efe oha. Şanslı Ali Hayır.
Ha.
15-0 gelmiş.
Efe.
Kim?
Efe.
Sonsuz.
Bakayım.
Koşacağız değil mi? Efe.
Valla.
Hadi.
Efe.
Bak bu da bu da.
Koşacağız mı?
Evet.
Bak. Oha.
Arkadaşlar 3 deyince koşacağız.
Bekle.
6 62.
6 kim oğlum?
3.
6 7.
Bekle.
Efe.
Hadi.
Gel.
Hızlı koşuyorsun değil mi?
Ahmet.
Bot mu? Bitiyor.
Orada mı?
Tamam.
Öleyim mi?
Evet, oraya koy ki anahtarı koyacaksın, bitiyor zaten.
Koyayım ya. Koyayım, koyayım.
Öyle mi peki?
Oğlum buradan değil mi?
Evet.
Buradan. Buraya girdim. Böyle. Sonra
Onu alacaksın. Onu alacaksın.
Onu.
Evet. Al onu. İnsan
Aldım.
Aldın mı? Koy oraya. Koy.
Oğlum bindim lan ben.
Tıkla.
Tıkladım.
Bir kere tıkla.
Hı.
Anahtar çalışıyor şimdi.
Ara.
Benzin yok, benzin benzin.
Benzin nerede burada?
Aşağıda.
Aşağı.
Bizim aşağıda.
Benzin bak nerede? Ben görmüyorum.
Hani?
Aa, benzin bizde, bende gözüküyor sadece. Bak. Öyle ölmemiz lazım. Bende gözüküyor.
Anahtar.
Benzin de benzin sadece bende gözüküyor.
Hı.
Hadi dön. Dön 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 dön.
Benzin mutfakta.
Bak.
Mutfakta benzin.
Gel. Bak. Bende gözüküyor zaten.
Hı.
Mutfakta mutfakta.
Benzin mutfakta mı?
Öyle mi?
Mutfak nerede?
Mutfağı ben bakıyorum nerede diye Granny. Granny şeyde, oturma odasında.
Tamam.
Geliyor.
Bura nereye?
Geliyor. Oturma odasına çıkıyor.
Amına. Tamam. Ne yapıyor oğlum? Gidiyorum, duruyor mu?
Hadi.
Çıkayım mı?
Ne? Çık.
Çıktım bile oğlum.
Üst kat mutfağa git.
Mutfak ne tarafta?
Üst kat mutfağı.
Üst kat mı?
Evet, mutfağa gel Efe.
Ne?
Mom. Üst kata mı çıkayım?
Evet.
Sen ne yaptın?
Oğlum ya. Öleceğim ki.
Şahane.
Ananı sikeyim.
Öldün mü? Hay gerizekalı.
Hadi.
Abinizi izleyin.
Aynen abi.
Abinizi Hadi.
Aşağı kata ineceğiz ama.
Dustin'im
Ay tamam tamam. Gelin gelin, bitirdik.
Bitti mi?
Evet.
Granny geliyor. Granny geliyor.
Aynen geliyor.
Dur. Aşkım çok pardon.
Oyasın Granny biri. Biri anahtar ama anahtarı alacağız.
Benzin nereden aldın?
Anahtar buradaydı.
Ben de onu doldurdum.
Benzin yerden mi aldın?
Anahtar burada Ahmet.
Evet.
Senden niye gözüküyor?
Ben almıştım o yüzden.
Ahmet, anahtar burada. Ahmet, anahtarı takıyorum.
Al tak.
Önce binin. Kalk.
Binemiyorum. Binemiyorum. Granny gelecek.
Bitti.
Hadi ben
Abone olun ve bay bay. Neyse arkadaşlar. Neyse beyler, bugün bir daha bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın, bay bay.
Bay bay. Like atın, abone olun.
Gittim valla. Ben
Aferin.